Evet, şu an hazırlandık Uludağ'a gitmeye. Sabah şu an saat 8.30. Umarım güzel bir gün olacak. Evet Eymen, senin fikrini alın bak, çok karanlık lan burası.
Sen baştan çarpıldın ama.
Tamam. O zaman hazırız herhalde. <laughs>
İnşallah bugün kazasız belasız geçirir.
Amin ha. Hadi o zaman. Metroya yanılmadık. Saat 7'den 9 arası yasak varmış. Şu an bekliyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Yani bir 15 dakika falan daha bekleyeceğiz. Ondan sonra parkura devam.
Al.
Çok hoşuma gidiyordu bu ama.
Al bunlar değerlenecek bak.
Teleferik geldik.
Burak Uzun'un bile imzası var.
Şöyle etrafı göstereyim.
Nereden aldın sen bu Freeride'dan?
Hayır. Hollanda. Eyüp abi tanıyorsun değil mi? Onu söyle. 5000 liraya aldım ben bunu.
Evet, Uludağ'a çıkacağız birazdan. Teleferik bekliyoruz biraz.
6000, 6,5.
Şimdi teleferiğe bineceğiz. Şimdi biletleri verelim. Buyur abla. Teşekkür ederim. Şimdi bineceğiz. Önden biniyor onlar. Parkurda bir sürüş yapacağız. Söylediğim gibi. Güzel geçecek inşallah. Biraz da keyfine geldik ama parkura geçince ciddileşmemiz lazım. Hasan'la beraber ben bineceğim. Musab'la Ömer binecek. Enes de Ömer Kurt binecek. Topraklar bindi. Görüş. Hasan, Enes, bir de Ömer Kurt bu arada ilk kez biniyor.
Beyler lensime bakın. Lens yok.
<laughs>
Bluetooth'lu.
Gelirken lensini düşürmüş.
Lensi düşürmedim lens.
İnmiş bakmış bulamamış. Düşmüş. Aynen dedim.
Uçtu uçtu.
Uçtu.
Direkt buradan zup diye uçtu.
Uçmuş.
Lensi yarım saat zaten aradım.
İlk binişleri olacak. Evet, ilk binişleri olacak. Korkacaksın herhalde.
Yok.
Çok merak ediyorum.
Oğlum adrenalin benim içimde var. 2 dakika sonra hadi.
Bina şeyde yukarıda orta şeyde teker yaparak gidiyor.
<laughs> Şeyde aga.
Enes de Ömer Kurt da bindi.
Normal düzlükte manuele bir koyuyor, hop maşa çıkıyor.
<laughs>
Ben.
Neyse girdim ya.
İnşallah açıdır. Oo, ağaca giriyorduk. Aga bu girdiğimiz downhill. E niye Enduro'ya girmedik? Enes biraz ilerle, önümü göremiyorum.
Aa Enes!
Aa!
Geç geç sen.
Ben de geçeyim, ben de geçeyim.
Aga hiç
Ama tabii çok önemli.
Aa pedal yok ya. Pedal yok. Basamıyorum. Hızlanamıyorum. Hızlanacağım yerlerde. Pedal zincir olsaydı.
Geç.
Geçiyorum. Aa, aga niye duruyorsunuz ki burada?
Geç. Oğlum herkes burada.
Aga dur, ne oldu? Aga dur, ne oldu lan? Aga ben hızlanamam ki buradan, durmayın ya.
Elinizi niye indiriyorsunuz lan?
Aga duruyorlar, ben nasıl ilerleyeyim şimdi, hızlanayım? Şuradan ittireceğim kendimi, dur. Musab yanlış parkurdan giriyorsunuz.
Geri zekalı öleceğiz.
Musab aga.
Aga ben de bir şey
Ne oldu? Uf. Enes geldim. Aa, Enes. <laughs> Uf, eyvah. Taklaya geliyorduk. Ah. Oh.
Oğlum.
Elim ağrıyor.
Devam edeyim mi? Sen devam et.
Dur gittim.
Elim ağrıyor.
Lan lan lan.
Oha! Oo, gördün mü?
Gördü.
Nasıl takıldı?
Ah, elim acıyor. Aga dur dur, janta girdi janta.
Ne girdi?
Pedal. Çek. Ha.
Evet.
İnersin buradan şimdi.
Yavaş gel buradan. Eyvah. Sağdan. Aga aga aga. Aga niye oradan girdin? Beni de karıştırttırdın. Pedalı düşecektik ha. No.
Bağır sana bak.
Yavaş.
Yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş.
Kim düştü yine?
Düşme. Toprak düştü.
Kim? Yavaş. Musab dikkatli ol.
Eymen nasıl topladım amına koyayım, gördün mü?
Evet.
Kamerada çıktı mı? Kalk artık.
Bas bas. Bas bas.
Nasıl bindiğimi gördün mü? Ha?
Evet, çok güzel in. Biraz daha hızlı in ama. Yarışta bu
Kollarım ağrıdı ya.
bilek çalış. Yavaş yavaş bitiyor parkurlar.
Amına koyayım. Bir daha inelim buradan.
Değil mi?
Pazar günü geliyoruz amına koyayım yine.
<laughs>
Oğlum.
Geliyor bunlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok adrenalinli bir yer amına. Aga size bir şey söyleyeyim mi? Bir metre emir aldım.
Yavaş.
Aha.
Çünkü ben orada yamuldum ama.
Table attım anasını satayım. Eymen'e sor, table attım orada.
Bu Enduro Parkı lan, kaç tane Enduro Parkı?
Table atmadım mı orada?
Evet.
Downhill oğlum çok güzel lan.
Aga anası.
Enes gideyim mi?
Girdim ben. Aa dur, pedalı koyamadım ayağıma. Her yer toz. Hiçbir şey göremiyorum. Ah. <laughs> Bunlar ama boğuldu. Aç gittim.
Ben burada düşüyorum ya.
Gittim.
Bas.
Yavaş gel burada. Dikkatli. Anne. Gidiyordum ha.
<laughs>
Yes!
Yapın DH'yle. Yoldan bir gidelim. Ah. Musab'ın DH'yle Uludağ'dan iniş. Uy vah, yoldan çıktık. Gidiyorum. Ömer gelme.
Bekle bizimkiler gelsin, düşerse yardım et.
Ömer gelmesin mi? Gidiyorum ben.
Buradan mıydı oğlum? Buradan mı? Buradan mı?
Dur dur dur.
Bir dakika, buradan mı?
Evet. Hop. Buradan buradan. Aga buradan hadi. Çok kayıyor, dönüşler alınmıyor. Nereden gidiyoruz? Şuradan gidiyoruz.
Bakayım. Hemen gidiyorum. Enes gideyim mi?
Dikkat edin buraya. Hasan dikkat et burada. Dikkat et dedim, ben ölüyordum amına. Yavaş burada, yavaş. Aga ne yaptın? Aga! Ben sana ne dedim?
Aga yavaş dedim ben sana.
Yavaş.
Aga ben yavaş dedim sana. Ne yapıyorsun sen?
Lütfen iyisin be.
Aga.
Lütfen iyisin be.
Dur yardım et, yardım et. Aga gel gel.
Bak. Oğlum iyi misin?
Aga yavaş dedim ben sana. Sen niye basıyorsun?
Salak.
Bir şey yok tamam.
Evet çekin şu. Ya amına koyayım salak. Sen bilerek yattın değil mi buraya?
Git
Ne?
Hayır hayır manyak.
lan.
Piç.
Şuradan aslında.
Şey ben seninle.
Of. Aa kadro gitti. Aga. Aa. Ay.
Amına koyayım buradan geçtim ben yanlışlıkla.
Ben oradan geçiliyor normalde de. Sen yine mi?
Ben yine evet. Yeni yoldan icat ediyormuş.
Aga ben burada pedala nasıl basacağım?
Ay anasını sikeyim be.
Ay. Yavaş. Ah.
Ananı sikeyim. Ah!
Ah takıldı.
Ya hani hayatlar. Aa telefere doğru geliyor sana senin çıkma yapıyor.
Ay.